Merhaba, ben Havva Gül Özer. Ümraniye Cumhuriyet Anaokulu'nda çalışmaktayım. Çocuğun Yüz Dili projemle katıldım. Bu proje okul öncesi çocukları üzerinde uygulanmıştır. Çocuğun kendisini ifade edebileceği yüzlerce dilinin olduğunu savunmaktadır. Resim, müzik, dans, heykel gibi birçok aracı kullanarak çocuk kendisini ifade edebilir. Çocuğun kendisini ifade etmede fırsatlar tanınması, öğrenme heyecanı uyandıracak mekanların tasarımı, onunla birlikte öğrenen öğretmen modeli kavramları üzerinde durduk. Dokümantasyonlarla çocuğun nasıl öğrendiğini gözlemledik. Her bir çocuğun büyüme ve gelişme sürecinde önüne çıkan engelleri kendi kendine aşmasını, başarmasını sağlamak istedik. Bu proje uygulanırken çocuk bilgisi hakkında biz öğretmenler olarak da kendi adımıza yeni kazanımlar elde ettik.